Şimdi gel bilgisayarımızda masaüstü arka plan temasını e, temalı şekilde, yani on, on beş, on altı fotoğrafın kendisini değiştirmesini nasıl sağlayabiliriz onu göstereceğim. Çok güzel, ücretsiz oluyor bir de bu. Hemen şimdi buradan e, ayarlar kısmından temalar yazıyoruz ve temalarla ilgili ayarlara basıyoruz. Geldim, burada aşağı geliyorum. Diyor ki Microsoft Store'dan daha fazla tema alın. Tıkladım. Burada büyüttüm. Burada arkadaşlar belki yüzlerce tema var, tamam mı? Temaların her birinin konu farklı. İşte burada koşan atlar teması. İşte burada e, sahil teması, tamam mı? E, at teması vesaire, hayvan teması, panda teması, araba teması. Bir sürü var. Ne oluyor bu temalar? Şimdi bunu size aktarayım. Şimdi bu araba temasına göstereyim size. Şimdi buna tıkladım. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar, e, burada yazmıyor, durun, e, size daha net göstermek için şuna tıkladım. Şimdi burada arkadaşlar diyor ki bak, on tane resim var ücretsiz olan, on adet premium dört K görüntüde, tamam mı? on adet resim var. Bu on adet resmi bilgisayar otomatikman siz bunu indirdikten sonra, al dedikten sonra indiriyorsunuz. Bu al dediğimiz olay ücretsiz oluyor zaten. İndirdikten sonra arkadaşlar buradaki resimler zaten burada da gösteriyor resimlerin neler olduğunu. Buradaki resim, resimler kendi kendine arka plan sırayla oluyor. Nasıl oluyor? Şimdi ilk resmimiz bu. İlk resmimiz bu olduktan sonra işte atıyorum yarım saat sonra ya da bir saat sonra ya da on dakika sonra ya da anlık olarak sıradaki resme geçiyor. Şuna geçiyor. Sonra atıyorum iki üç saat sonra bir sonraki resme geçiyor. Şuna geçiyor. Biz şimdi bunu deneyeceğiz. Bakın bunu al dediğimde indirmeye başlıyor. Birlikte deneyelim arkadaşlar. Şöyle indirmeye hazırlanıyor. Bu uzun sürmüyor bir de. Hızlı sürüyor. Yani bir dakika falan sürüyor. Şu an indirmeye hazırlanıyor. Bu indirilirken ben diğer temalara göz atacağım böyle. Şu an zaten indiriliyor. Arkadaşlar temaları size göstereceğim. Bir sürü bakın işte e, komik e, koyun resimleri, işte çiçek resimleri, doğa resimleri, e, panda resimleri, at resimleri, kedi resimleri, e, kurt resimleri, tavşan, e, civciv, bütün doğa resimleri. Bizim resmimiz indi mi? E, bakalım.
Şöyle. Bir hata oluştu. Tekrar indirmeye çalışıyoruz. Evet, şimdi indirmeye başladı. otuz giga, otuz megabaytlık bir şey yani. Hiç yerde kaplamıyor zaten. Şimdi arkadaşlar yüklendi. Yüklenenler diyor. Şöyle bunu alta alıyoruz ve şuradan aşağı geldim. Evet, geldiğiniz, gördüğünüz gibi şuraya geldi. Şimdi tıkladım ve gördüğünüz gibi net bir şekilde temamız geldi. Bu şimdi bu resim ilk resim ya. Diğer on resmi sırayla bize aktaracak. Bunu belki bir dakika sonra, belki on dakika sonra. Gördüğünüz gibi benimki anlık bile oldu. Daha ben söylerken bile anlık resim değişti. Bu yarım saatte de bir olabiliyor. Belki üç dört saatte bir de olabiliyor. Değişiyor bu şekilde. Arkadaşlar temalar bu şekilde yapılıyor. Bütün temalar dediğim gibi oradan alınıyor. O şekilde yapılıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve videoyu beğenin. Hoşça kalın.